Efendim öncelikle hepinize merhaba diyeyim. Diyarbakır'da olmaktan, Diyarbakırlılarla beraber olmaktan son derece mutluyum. Son derece mutluyum. Yaşadığınız sıkıntıları biliyorum. Yaşandığınız sıkıntıları biliyorum. Büyük sıkıntılar yaşadınız. Bunun da farkındayım. Ama bu ülkeye barışı mutlaka getireceğim. Bu ülkeye huzuru mutlaka getireceğim. Bu ülkeye kardeşliği mutlaka getireceğim. Bedeli ne olursa olsun bu memleketin huzura ihtiyacı var. Beraber yaşamaya ihtiyacı var. Kucaklaşmaya ihtiyacı var ve en önemlisi helalleşmeye ihtiyacı var. Bunu yapacağız. Birlikte yapacağız. Birlikte yapacağız. Birlikte, birlikte yapacağız. Büyük acılar çektiniz, hepsinin farkındayım. Dertleriniz var, hepsinin farkındayım. İşsizlik var, hepsinin farkındayım. Evlerde yoksulluk var, onların da farkındayım. Hepsinin farkındayım. Şunu unutmayın. Bu ülke çok zengin bir ülke. İmkanlarımız var. Ama bu imkanlar doğru yerlerde kullanılmıyor. Ama bu imkanlarımız vatandaşlarımızın hayrına kullanılmıyor. Başka yerlerde kullanılıyor. Savurganca kullanılıyor. Bir çocuğun yatağa aç girdiği bir evi düşünebiliyor musunuz? Bir annenin çektiği ızdırabı düşünebiliyor musunuz? Bir evde anne, baba ve büyük evladı işsizse o evin dramını düşünebiliyor musunuz? Sosyal devlet dediğiniz devlet bu ailenin direncini güçlendirmek ve ailenin yaşadığı dramı sonlandırmak zorundadır. Bunu yapmak zorundayız. Cumhuriyet Halk Partisi bu bölgeye fazla gelmedi, onun farkındayım. CHP'nin Diyarbakır'da fazla oyu yok, onun da farkındayım. Ama bunun kabahati Diyarbakırlılarda değil, bunun kabahati bizde. Gelmedik, oturmadık, konuşmadık. Çayınızı kahvenizi içmedik, sofranıza oturmadık. Ankara'da oturduk, güzel güzel laflar ettik. Niye bize oy vermiyorlar? Oy istiyorsan gideceksin. Vatandaşın derdini dinleyeceksin. Sofrasına oturacaksın. Çayını içeceksin. Derdini dinleyeceksin. Ondan sonra diyeceksin ki ben sizin dertlerinizi çözmeye talibim. Buraya geldim. Sizin dertlerinize talibim. Sizin dertlerinizi çözeceğim. Beraber çözeceğiz. Birlikte çözeceğiz. Huzur içinde bunları sağlayacağız. Efendim Diyarbakır İl Başkanımız bir kadın.
Kadınların bu bölgede ne kadar önemli olduğunu, ne kadar siyasete ne kadar önem verdiklerini ve dolayısıyla ülkenin sorunlarının çözülmesi için de kadınların ne kadar aktif çalıştıklarını da çok iyi biliyorum. Bu sabah ilk kahvaltımı bir grup kadın önderiyle beraber yaptım. Onu da ifade edeyim. Diyarbakırlı kadın önderiyle beraber yaptım. Başkanımız kürsüye çıkarken heyecanlıyım dedi. Heyecan güzel şeydir. Hepimiz heyecanlı olmalıyız. Heyecanla gelecek güzel günleri beklemeliyiz. Ve onu mutlaka hayata geçirmeliyiz. Birlikte huzur içinde yapacağız. Hiç meraklanmayın. Az kaldı. Emin olun az kaldı. Ve inanın geliyor, gelmekte olan ve geleceğiz. Gençler, size de iki lafım var. İki lafım var size de. Ülkenin kaderini değiştirecek olanlar sizlersiniz. 6 milyon 300 bin genç ilk kez sandığa gidecek ve oy kullanacak. 6 milyon 300 bin genç Türkiye'nin kaderini değiştirecek. 6 milyon 300 bin genç işsizlikten yakınıyorsa oyunun rengini değiştirecek. 6 milyon 300 bin genç bu memlekette huzur istiyorsa oyunun rengini değiştirecek. 6 milyon 300 bin genç evlerde huzur olsun diyorsa oyunun rengini değiştirecek. Türkiye'nin kaderini değiştirecek olan 6 milyon 300 bin genç ilk kez sandığa gidecekler ve ilk kez bir siyasi partiye oy verecekler. Dolayısıyla benim umudum ve beklentim gençlerden demokrasinin gerçek güvencesi sizler olacaksınız. Dolayısıyla biz gençlerle gurur duyuyoruz. Ülkemizin bugünü ve geleceği gençlere emanettir. Size emanettir. Ben sadece sizin beklentilerinizi gerçekleştirmek için mücadele edeceğim. Belki görünürde ben görünüyorum ama aslında bu işin ana aktörleri sizlersiniz. Alacaksınız, Türkiye'yi 21. yüzyılın güçlü ülkesi haline getireceksiniz. Sadece burada mı? Hayır. Bütün bölgede huzuru sağlayacağız. Bütün komşularımızla huzur içinde yaşayacağız. Çatışmadan kaçınacağız. Ve beraber bütün bölge olarak Orta Doğu kastediyorum. Bütün bölge olarak hep beraber huzur içinde yaşayacağız. O bölgelerde de huzur olsun istiyoruz. Oralarda yaşayan insanlar da huzur içinde yaşasın istiyoruz. Bütün komşularımız da barış içinde, huzur içinde yaşamak istiyoruz. Efendim hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ailesine katılan siz değerli kardeşlerime de yürekten teşekkür ederim. Önemli bir adım atıyoruz, bunun da farkındayım. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisi olma yolunda önemli adımlar atıyor. Rahmetli Ecevit ne diyordu? Ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen. Aynısını yapacağız. Ne ezen olacak ne ezilen olacak. İnsanca hakça bir düzeni beraber yapacağız. Beraber hayata geçireceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, hepiniz var olun. Zahmet edip geldiniz. Ama unutmayın, Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmak bir sorumluluk üstlenmek demektir. Barışı her yerde seslendireceksiniz. Dostluğu her yerde seslendireceksiniz. Güçlülüğü yenme azmini her yerde göstereceksiniz. Cumhuriyet Halk Partili olmanın böyle bir sorumluluğu var. Ve yeni kadrolarla, gençlerle, kadınlarla yolumuza devam edeceğiz. İnşallah aydınlık, parlak Türkiye'yi yeniden inşa etmek üzere. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyorum. Efendim izin verirseniz şimdi rozetlerini takacağımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni katılan yol arkadaşlarımızı çağıracağım. Öncelikle Veysel Şakar'ı buraya davet ediyorum. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Veysel Bey'e rozetini takacak. Sevgili İl Başkanım, sizi buraya alabilir miyim lütfen? İl Başkanımızı bekliyoruz. Hikmet Kaya'yı bekliyoruz. Ben yavaş yavaş isimlerini okuyayım. Onlar gelsinler, olur mu? Hikmet Bey geliyor. Hikmet Bey'den sonra Selçuk Çelik'i buraya davet etmek isterim. Musa Büyükhan, hemen arkasından bir kadın parti üyemizi davet edeceğim. Nilay Akay Güzel.
Serhat Şenyiğit'i buraya davet ediyoruz. Sayın Ramazan Malkoç'u buraya davet ediyorum. Sayın Zuhal Oruç, Sayın Feyza Serçe,
Hani şimdi bize cumaları, pazarları çiçekli,
Feyza Hanım geliyor.
yalnız cumaları.
Sayın Sevim Engin,
Hani şimdi biz
Sayın Arzu Taşkıran,
ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar direnişi katliye para candan mağazalar.
Sayın Mustafa Kurtekin,
Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan, kayış kapar kol buzu, kırılan kemik, kan.
Sayın Nurset Baştaş,
Ve çocuklarımız işten eve.
Sayın Memduh Ay,
Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz.
Sayın Saime Süleymanoğlu,
Çocuklar, ışıklı maviliklere süreceğiz.
Sayın Şükrü Özaydın, Sayın Amine Topsak, Sayın Mustafa Güzel, Sayın Ozan Eğilli, Sayın Abdullah Korkmaz, Sayın Salih Kızılkan. Müziği açabilirsiniz arkadaşlar. Sayın Hatice Arslan, Sayın Ahmet Kurt, Sayın Yusuf Kılıç,
Bir fotoğrafın şahsın ismi Kemal. 2023'teki şahsın adı da Kemal. Bu bir rastlantı değildir. Bu takdiri ilahidir. Anlatabiliyor muyum? Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Abi, abi.
Yeni yol arkadaşlarımızla bir fotoğraf çektiriyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne hoş geldiniz. Gücümüze güç kattınız. Yüreğinize, ayağınıza sağlık.